Evet sevgili izleyenler, Samsun Haber T V olarak sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bizler şu anda Öztürk Otolastik firmasındayız. Karşımda firma sahibimiz Davut Öztürk Beyefendi bulunuyor. Bakalım bizlere sektörüyle alakalı ne gibi bilgiler aktaracaklar. Öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyiz, uğraşıyoruz. Devam.
Evet, e, bu noktada e, hizmetlerden, faaliyetlerden bahsetmeden evvel çok kısa sizleri ve işletmeyi tanıyalım Davut Bey. Ne kadar zamandır bu sektördeyiz? Bu serüven nasıl başladı?
Valla e, doksan sekizde kamyon grubuyla başladık. yirmi yıl orada çalıştık. Son dört yıldır ufak gruba geçtik. dört yıldır burada hizmet vermekteyiz.
Hı hı.
Hizmetlerimiz devam ediyor. dört yıldır buralardayız.
Evet. Evet. Peki şimdi genel anlamıyla Öztürk Otolastik olarak zaten firmamızın adı geçiyorken e, yapılan hizmetleri, faaliyetleri sizlerden dinlemek istiyorum. Yani burada genel anlamıyla müşteriye sunduğumuz hizmetler neler?
Burada yeni lastik satışımız, montaj hizmetimiz, e, akü hizmetimiz, işte ufak tefek aksesuar hizmetimiz, e, lastik otel hizmetimiz gibi şeylerimiz mevcut.
Hı hı.
Artı yola e, hizmetlerimiz var. Yolda kalan araçlar için.
Hı hı.
Bu tür faaliyetlere devam etmekteyiz.
Evet.
Buralardayız dediğimiz gibi.
Yani aslında hem e, lastik hem de e, yol e, otokurtarma hizmeti de mevcut diyebiliriz bu noktada.
Yani yol, yol hizmetleri diyelim. Otokurtarma değil de lastik üzerine her türlü hizmeti veriyoruz burada.
Evet. Evet. Şimdi e, biliyorsunuz ki artık hani kış sezonuna geçiyoruz ki zaten lastiklerin önemini e, sürekli her e, alanda da herkes vurguluyor.
Evet.
Çünkü oldukça kış aylarında zaten araçlarda ilk yapılması gereken değişikliklerden bir tanesi diyebiliriz.
Hı.
E, bu noktada işletmemizdeki tabii lastiklerin de birbirlerinden farklı türleri, model ya da markaları e, olabiliyor. Sizin bu noktada ürün skalanız geniş midir?
E, elimizde dört beş çeşit ürün vardır. E, ayrıca depolarla çalışmaktayız. Orada da ürün sıkıntımız yok. Her marka, her ebat ürün mevcut edebiliyoruz.
Hı hı.
E, en kötü ihtimalle e, sipariş veriyoruz depodan. iki günde temin ediyoruz. Montajımızı yapıyoruz. Yani her marka, her ebat temin edebiliyoruz.
Evet.
Sıkıntımız yok burada.
Yani aslında marka model e, sorunu yok. Burada lastikle alakalı yapılabilecek olan tüm işlemler zaten siz ve çalışanlarınız tarafından yapılıyor.
Evet.
Kaç kişilik bir kadroyla hizmet veriyoruz?
E, üç kişiyiz burada çalışan.
Hı hı.
E, işte haftanın her günü hizmet vermekteyiz.
Evet.
Sabah sekizde hizmete başlıyoruz. E, akşam yedi, yedi buçuk işin durumuna göre hizmete devam ediyoruz.
Evet.
İşin yoğunluğunda pazar günleri de açıyoruz. E, şu anda hizmet vermeye devam ediyoruz.
Evet, hiç durmak yok diyoruz o zaman.
Yani iş yoğun, yoğunlukla da iş kaçırmamaya çalışıyoruz burada.
Evet. Mutlaka. E, peki geri dönüşler nasıl? Oldukça önemli bir alanda hizmet veriyorsunuz çünkü bu biliyorsunuz ki araçlar sahipleri için çok kıymetli.
Evet.
E, bu noktada güvene dayalı da bir iş gerçekleştiriyorsunuz aslında.
Doğru.
Geri dönüşler nasıl oluyor? Bu mutlu ediyor mu sizi?
Vallahi açtığımızda e, işte yüz kişilik bir ekip vardı, e, müşteri vardı. Şu anda herhalde bin civarında olmuştur. O da demek ki gösteriyor ki iyi hizmet veriyoruz, tercih ediliyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Yani e, olumlu gelişmeler oluyor.
Evet, kestik.
Onu ben direkt ses alayım istiyorsanız.
Aldım. Bu başka biriydi zaten. Ben devam ediyorum zaten. Röportajı kapatıyorum. Kayıtta mıyız? Tamam. Bu noktada sizlerin kullanmış olduğu bir sosyal medya hesabı varsa eğer bunların da adlarını alalım lütfen sizlerden.
Ya valla kişisel medyaları kullanıyoruz. Öyle çok şey düşmüyorum ben. Çok yayın yapmıyorum, işin doğrusunu söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Ee, çok da sevmiyorum.
Evet, o zaman Atakum bölgesinde zaten Öztürk Otolastik olarak e, arama yapıldığında sizlere direkt ulaşabiliyorlar.
Evet, evet.
E, vermiş olduğunuz kıymetli ve değerli bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Samsun Haber T V olarak başarılarınızın devamını dileriz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.